Ali Şükrü Bey Trabzon milletvekili 21 27 Ocak 1923 tarihinde meclis kürsüne çıkıyor. Mustafa Kemal'e İsmet Paşa'ya diyor ki siz hainsiniz. Siz diyor şehitlerimizin kanını sattınız. Biz size güvenmiyoruz. Siz bu devleti yıkıp toprakları işgalcilere vereceksiniz. Diyor sizi Lozan'a göndermiyoruz diyor. Mustafa Kemal e, İsmet Paşa takımına. Rahat Mustafa Kemal üzerinde yürüyor. diyor ağzını burnunu da kırıyor. Ve bir ay sonra Trabzon Milletvekili Şükrü Bey Çankaya'nın bahçesinde ölü, bulundu. Kömürü bulundu. İşte Ali Şükrü Bey'le ilgili önerdi. Onun için verdim. O bütün tarihin düğümünü çözecek olaydır. Ve iki gün sonra da birinci meclisine darbe yapılıyor. Millet meclisine darbe yapılıyor. Şehidimizin kanı da gidiyor. Askerimizin kanı da gidiyor. Milletin meclisi de gidiyor. İşgalcilerle işbirliği yapan Mustafa Kemal meclisi yok ediyor. Bir taraftan İsmet Paşa da Lozan'a gidiyor. Lozan'da Lozan konferansını İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar sırayla başkanlık yapıyorlar. Bizim heyete de katiplik veriyorlar. Katiplik. Onlar söylüyor bizim katip yazıyor. Onlar söylüyor bizim katip yazıyor. Verilen toprağın listesi 4 milyon kilometre kare. İsmet Paşa'nın imzaladığı toprak, verilen toprak. İngiliz'e, Fransız'a, İtalyan'a verilen toprak Türkiye'nin 8 metredir. Ve kalkıp geliyorlar. Mustafa Kemal Halk Partisi meclisini tayin ediyor. Bu tayin edilmiş meclis Lozan Anlaşması'nı onaylıyor. Lozan Anlaşması'nı millet onaylamamıştı. Millet meclisi onaylamamıştı. Millet toprakları vermek için değil, kurtarmak için savaşıyordu. Millet devleti vermek için değil, kurtarmak için savaşıyordu. Millet Ankara köyünü başkent yapmak için değil, başkent İstanbul'u kurtarmak için savaşıyordu. Millet seriyatı için savaşıyordu, dini için, ordu için, vatanı için savaşıyordu. Şimdi tabii kurtulduk. Nasıl kurtulduk? Verdik, kurtulduk. Kardeşi verdik kurtulduk. Başkenti verdik kurtulduk. Başkentlikten çıkarttık. Türkiye dahil olmak üzere Osmanlı topraklarının tamamı ipotek edilmiştir ipotek. Ama diyeceksiniz ki efendim, o olmasaydı Yunanlılar. Yunan kim oluyor ki Osmanlı toprağı işgal edecek? Asıl işgalci İngiliz, Fransız, İtalyandır. Yunan mıdır işgalci? Yunanlılarla bizimkilerin yaptığı bir anlaşma var mı? Öğretmenlere soruyorum var mı? Yok çünkü işgalci Yunan değildi ki. Hermen Rum İslamcılara köpeklik yapmak için geldi. O zaman Yunan'ın nüfusundan çok bizim askerimiz vardı. Londra'dan gelen İngilizler karşı hayvancılık yapmak için gelmedi. Zaten gidecekler diye. Devleti yıktık, verdik, kurtulduk. Toprakları verdik, kurtulduk. Ve kilafetten kurtulduk. Onların Vatikan'ı var, vatikanı var. Müslümanları bir vücudumuzun onları gibi birleştiren siyasi kurumundan, hilafetten kurtulduk, dağıttık. İslam dünyasının başını kapattık. Makadoni'yi verdik, kurtulduk. Anamutlu'yu verdik, kurtulduk. Bostanisi'yi verdik, kurtulduk. Sancağı verdik, kurtulduk. Batı'yı verdik, kurtulduk. Adaları verdik, kurtulduk. Bırakkı'yı İngilizlere verdik, kurtulduk. Kıcazı'yı İngilizlere verdik, kurtulduk. Hırdan'ı, Hırdı'nı Fransızlara verdik. Suriye'yi Fransız kurtulduk. Libya'yı İtalyanlara verip kurtulduk. Kaldınız mı kurtuluşu? Ve değerli arkadaşlarım, işgalci düşmanın sembolü olan şapkayı silah zoruyla giydirip, giymeyenin başını vurup sarıktan kurtulduk. Kaldınız mı kurtuluşu? Ve işgalci düşmanın yazısını silah zoruyla tatbik edip, bin yıllık kültür, tarih, din, kitap, tecrübe birikiminden de kurtulduk. Ve işgalci düşmanın haçlı kanununu, ileride silah zoruyla tatbik edip İslam hukukundan da kurtulduk. Haçlı'nın ibadet günü olan pazarı silah zoruyla tatil yapıp cumadan da kurtulduk. Medreseden kurtulduk, mektepten kurtulduk. Efendim, ezan'dan kurtulduk, Kur'an'dan kurtulduk. Neyimiz varsa maddi, manevi, siyasi, dini, tarihi, coğrafi, kültürel neyimiz varsa hepsini İngiliz'e, Fransa'ya, İtalya'ya teşkil ettik ve kurtulduk. Verdik kurtulduk.